Söylemezsem Olmaz programında Lerzan Mutlu ayrıldığını açıkladı. Ortaya çıkan şok eden iddia ise ortalığı karma karıştırdı. Kavga mı çıktı? Neler oldu? Söylemezsem Olmaz programında Sinem Yıldız'ın geçtiğimiz günlerde canlı yayında yaşadığı talihsiz bir olay izleyicilerin gündeminden düşmezken bu kez sunucu değişikliği merak konusu olmuştu. Yıldız, vefat eden annesi hakkında bir izleyicinin sarf ettiği küfürlü sözler nedeniyle fenalaşarak hastaneye kaldırılmıştı. Olayın ardından programın diğer sunucusu Arto Yıldız'ın sağlık durumunun iyi olduğunu izleyicilerle paylaşmıştı. Sunucu değişikliğine gitme kararı alan Söylemezsem Olmaz'da program yapımcıları Arto ve Sinem Yıldız'a canlı yayında çiçek takdim ederek teşekkürlerini iletti. Arto'nun hani biz kovulmuştuk şeklindeki esprili sözleri ikilinin program anlaşmasının bu şekilde sona erdiğine dair bir vurgu olarak yorumlanmıştı. Ancak bugün ise Söylemezsem Olmaz programından Lerzan Mutlu ayrıldı. Instagram hesabından açıklama yaptı. Seyhan Soylu ise Lerzan Mutlu'nun programdan ayrılmasıyla ilgili şok eden bir iddia ortaya attı. Lerzan kitabın ortasından konuşup tarafsız yayın yapınca kavga çıktı ifadelerini kullandı ve şu açıklamayı yaptı. Hiç kimse şunu unutmasın. Peygamber Efendimizin hadislerinde de belirtildiği üzere bir kişiye atılan iftiranın bedelini bu dünyadaki kullar öder. İftira insanın nefsini körelten ağır bir günahtır. Günümüzde şahit olmadığımız bir konu hakkında konuşmak hem yanlıştır hem de vebali büyüktür. Bu durum yalnızca İslam'da değil tüm dinlerin öğretilerinde yer alır. Ayrıca bu fani dünyada hukukun tecelli, anayasal düzen, yaşam sürme, yargı dengesi ve devletin bütünlüğü gibi temel ilkeler sağlanır. Millet devletine güvenmelidir. Kişisel çıkarlar için iftira atmak, töhmet altında bırakmak, yargıya müdahale etmek veya emniyeti basiretsiz göstermek hem suçlu hem günahtır. Bir kişinin attığı iftirayı bilerek konuşmamak ya da gerçeği çarpıtmak aynı şekilde sorumluluk doğurur. Bahsi geçen olay 2 ay önce yaşanmıştı ve çözüm sürecinin hala devam ediyor olması gecikme anlamına gelmez. Savcılık iddianameyi hazırlamak için gerekli incelemeleri titizlikle yürütmektedir. TÜBİTAK tarafından ses kaydının görüşürüz ifadesinin kime ait olduğu, Tuğyan'a mı yoksa Güllü'ye mi ait analiz edilmekle, ayrıca adli tıp tarafından saç, idrar ve kan örneklerinde madde kullanımı olup olmadığı araştırılmaktadır. Bu incelemeler davanın seyrini netleştirecektir. Bu sebeple şu aşamada kimsenin taraf olmaya, devlet adına konuşmaya veya yargı süreci tamamlanmadan kesin hükümler vermeye hakkı yoktur. Sürece rağmen devleti basiretsiz ilan eden veya yönlendirmeye çalışan kişiler ileride hukuki yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirler. En doğrusu savcının açıklamasını beklemek, kimseyi temiz ya da kirli diye yaftalamamak ve tüm yayıncıların, yorumcuların tarafsızlık ilkesine bağlı kalarak haber yapmasıdır. Reyting, jeton veya sosyal medyada kışkırtma uğruna devletin kurumlarını yıpratmak doğru değildir. Herkesin ağzından çıkanın sorumluluğunu bilmeli ve haddini korumalıdır. Bu devlet hepimize lazım. Lerzan Mutlu'nun tarafsızlık ilkesine olan inancı sebebiyle programdan istifa ettiği görülmektedir. Bunu da metne eklemiş olalım ifadelerini kullandı.
Lerzan Mutlu ise yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bir kez daha magazin yapmak istemediğimi anladığım için daha önceki fikrime geri dönerek Söylemezsem Olmaz'dan ayrılmış bulunmaktayım. Yine kadın gündüz kuşaklarına sizlerle olacağım, sizi seviyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.